Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin dördüncü sınıfının dördüncü ünitesi Hazreti Muhammed'i Tanıyalım ünitesi. İlköğretim düzeyinde Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin hemen hemen her sınıfında dördüncü üniteler Hazreti Peygamberle ilgili üniteler oluyor. Bu önceden beri yapılandırılmış bir öğrenme alanı örgüsüyle ilgili bir şey. Birinci üniteler iman, ikinci üniteler ibadet gibi bütün sınıf düzeyinde. Dördüncü sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin işlendiği ilk yıl olduğu için dördüncü ünitesi de Hazreti Peygamberle ilgili işlenen ilk ders aslında. Öğrencilerin Hazreti Peygamber'i konu edindikleri ilk ünite. Bütün ömürleri boyunca, eğitim hayatları boyunca ilk dersleri oluyor. O anlamda önemli. Hazreti Muhammed'i tanıyalım. Zaten ilk ünitenin Hazreti Muhammed'i tanıyalım olması da bu nedenle. Yani Hazreti Peygamberle ilgili temel bilgileri vermek, onu çocukların yaş grubuna, yaş seviyesine, ilgi alanlarına, bilgi alanlarına göre bir çerçeve içerisinde tanıtmak. Ünitenin temel hedefi bu. Yani Hazreti Peygamberle ilgili temel bilgiler vermek. Bunun yanında onun biyografisiyle ilgili ana hatlarıyla onu tanıtmak ve Hazreti Peygamber'in kişilik özellikleriyle ilgili de bazı temel bilgiler vermek. Bunları niye söylüyorum? Yani niye temel vurgusunu özellikle yapıyorum? Yani Hazreti Peygamber'in aile e, hayatını, e, onun e, kronolojik olarak hayatını, e, özelliklerini, peygamberlik özelliklerini, ahlaki özelliklerini, insani özelliklerini sonraki sınıflarda zaten görecek çocuklar. E, bu, bu sınıf seviyesindeki ünite onlara ilk hazırlık olması bakımından önemli. Ünitenin ana konularına baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in doğumundan risaletine kadarki dönemi, yani doğmadan önceki Arap Yarımadası'ndan başlayıp kırk yaşındaki ilk vahiy aldığı dönemine kadarı ele aldığını görüyoruz. Daha sonrakini zaten altıncı sınıftaki Hazreti Muhammed'in hayatı ünitesinde görecek çocuklar. O zamana kadarki Hazreti Peygamber'i tanıtmayı amaçlıyor temel olarak. Ana başlıklara baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in doğduğu çevre, ailesi, doğumu, çocukluğu ve gençlik yılları diye özetlemiş. Daha sonra da Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine yılları diye bir konu koymuş. Sonra da hemen hemen her ünitenin sonunda olduğu gibi bir ayet veya bir dua var, bir sure var. Burada da salli ve barik duaları ve anlamları diye bir konu daha var ünitenin içerisinde. Şimdi burada doğduğu çevreyi, ailesini, doğumu, çocukluk ve gençlik yıllarını zaten bu ünitenin içerisinde anlatıyor. Fakat bir de Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine yılları diye bir konu açmış. Bu aslında altıncı sınıfın konusu. Fakat üniteyi tasarlayanlar, ünitenin yapısını oluşturanlar Bu konuyla ilgili de bir özet bilgi sahibi olması gerektiğini düşünüyor anlaşıldığı kadarıyla. Yani o dönemi görmeden çocuk Hazreti Peygamber'in aile yapısını, doğumunu, çocukluğunu, işte gençlik yıllarını tam olarak algılamayabilir diyerek böyle bir özet bilgi konusu da açmışlar. Burada önemli olan şey bunun son derece yüzeysel bir şekilde anlatılması gerektiği meselesi. Burası önemli. Çünkü az önce de söyledim, bu aslında altıncı sınıfta ayrıntısıyla bir ünite içerisinde işlenecek. Ünite kazanımlarına baktığımız zaman hem kazanım sayısının fazla olduğunu hem kazanımlarla ilgili açıklamaların fazla olduğunu, tahsislerin, sınırlandırmaların, yönlendirmelerin fazla olduğunu görüyoruz. Kazanımlara sırayla bir göz atalım. Birincisi Hazreti Muhammed'in doğduğu çevrenin genel özelliklerini açıklar diyor. Bu kazanımın altında da açıklama olarak bu doğduğu çevrenin, Hazreti Peygamber'in doğduğu çevrenin sosyal ve dini özelliklerine yer verilir diyor. Şimdi bu ve sonraki kazanımlarda çocukların henüz dördüncü sınıf öğrencisi olduğunu unutmamak lazım. Onun için sosyal çevre ve dini özellikler konusuna da çok yüzeysel bir şekilde öğrencinin seviyesine göre yaklaşmak gerektiğini vurgulamakta fayda var. Sonraki kazanım Hazreti Muhammed'in aile büyüklerini tanır kazanımı. Buna bir açıklama yaz, yazılmamış ama biz de rahatlıkla söyleyebiliriz ki aile büyüklerini çok büyük bir soy ağacı, geniş bir soy ağacı şeklinde değil, temel usul ve furu şeklinde ele almakta fayda var burada. Sonraki kazanım Hazreti Muhammed'in doğumu, çocukluk ve gençlik yıllarını özetler şeklinde. Ünitenin ağırlık noktası burası. Hazreti Peygamber'in doğumunu anlattığımız, çocukluk yıllarını anlattığımız ve gençlik yıllarını anlattığımız bölüm. Burada da Hazreti Peygamber'in peygamberlik öncesi hayatındaki temel konuların işlenmesi gerektiğini açıklamalar kısmında vermiş öğretim programı. Yani hangi konulardan bahsetmemiz gerektiğini sınırlamış. Onlar da neler? Süt anneye verilmesinden bahsetmiş. Bunu anlatın demiş. E, seyahatlerinden, e, amcasıyla yaptığı ticari seyahatlerden, Hılfül Fudul'a katılmasından, Kabe hakemliğinden, ticari hayatından, evliliği konularından e, kısaca bahsedilir demiş. Burada kısaca vurgusu önemli. E, bir de e, çocukluk ve gençlik yıllarındaki erdemli davranışlarına da örnekler verilir diye de ayrıca bir açıklama var. Yani sadece bir kronolojiden bahsetmemiz istenmiyor bu ünitenin içerisinde. Mutlaka onun çocukluk, gençlik yılları içerisindeki özellikle Muhammedül Emin vurgusunun altında erdemli davranışlarına özellikle değinilmesi gerektiğini istemiş ünite kazanımı.
Sonraki kazanımda da Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam çocukluk ve gençlik yıllarındaki davranışlarını kendi hayatıyla ilişkilendirir diye de bir kazanım var. Yani bir de onu örnek alma ve kendi hayatıyla onun arasındaki ilişkiyi kurma ile ilgili aslında taksonominin daha üst düzeyindeki bir basamağa ait bir kazanım var. Burada cahiliye konusundan bahsedilmesini istiyor mesela. Cahiliye adetlerinden uzak durması vurgulanır diyor Hazreti Peygamber'in. Belki o cahiliye adetlerinin ne olduğunu ve bugün de mesela hangi davranışların, toplum içerisinde görülen hangi kötü ahlaki davranışların e, cahiliye adetleriyle benzeştiğini falan da işleyebilir öğretmen. E, onun dışında Hazreti Peygamber'in amcası, dedesi ve diğer aile büyükleriyle olan ilişkilerinden bahsedilmesini istemiş. E, aile ilişkileri aslında beşinci sınıfta özel olarak işlenecek Hazreti Peygamber'in ünitesinde. E, ve amcasının evinde gördüğü, Hazreti Ebu Talib'in evinde gördüğü yakın ilgiyle ilgili somut örnekler verilir e, demiş. E, amcasının ve yengesinin, Ebu Talib'in e, eşinin ona olan, Hazreti Peygamber'e olan yakın ilgisinden de bahsedilmesi istenmiş. Sonraki kazanımda Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine yıllarını özetler demiş. E, bu az önce bahsettik, çok e, özet bir şekilde geçilmesi, kısaca geçilmesi gereken bir konu. Ünite açıklamalarında birçok şeyden bahsedilmesini istemiş ama bu aslında ünitenin zayıf noktalarından bir tanesi. Yani şöyle, e, öğretmen bu üniteyi, bu bahsettiğimiz kazanımı, Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine yıllarını özetler kazanımını altındaki açıklamaları ile birlikte işlemeye çalışsa zaten tek başına bir ünite kadar bir yekün tutuyor yani. Vakit olarak çok öğretmeni yoracak olan bir şey. Bunu artık öğretmenin kabiliyetine bırakmak lazım. Yani ilk vahyin gelmesinden tutun da Hazreti Peygamber'in vefatına kadar ki neredeyse bütün temel konulardan bahsetmiş ve demiş ki kısaca ele alınır. Yani artık bunu sizin ferasetinize ve mesleki yeterliliğinize bırakmak lazım. Onun için çok fazla üzerinde durmayayım. Son kazanımda da salli ve barik dualarını okur ve anlamlarını söyler demiş. Burada salli barik dualarının ezberletilmesi gerekiyor. Kazanımdan onu anlıyoruz. Ve anlamının da öğrenci tarafından öğrenilmesi gerektiğini e, söylemiş. Salli barik dualarının nerelerde okunduğuna ilişkin bilgileri öğrenci seviyesine göre anlatın demiş. Belki burada cenaze namazında da okunur e, bilgisine falan da yer verilmesini istiyor. Öyle anlaşılıyor. Bir de Ehl-i Beyt vurgusu var. E, bu kazanımın altında e, Hazreti Peygamber'in ailesine Ehl-i Beyt denildiğine de yer verilir diye de e, bir alt açıklama konmuş. Şimdi kazanımların Bloom taksonomisinin neresinde olduğu ile ilgili de biraz e, konuya bakalım. Çünkü sadece bilgi seviyesinde değil bu ünitenin içerisindeki kazanımlar. Bilgi, kavrama, daha sonra uygulama, işte değerlendirme, analiz, sentez gibi basamakları da gittikçe yükseliyor biliyorsunuz. Bilgi ile ilgili de kazanım var. Kavrama basamağı ile ilgili kazanım da var. Analiz basamağıyla, yani uygulama basamağı ile ilgili de kazanımlar var. Mesela Hazreti Peygamber'in doğduğu çevrenin genel özelliklerini açıklar. Bu bilgi seviyesi kazanımı. Hazreti Peygamber'in aile büyüklerini tanır. Bilgi seviyesindeki bir kazanım. Hazreti Muhammed'in doğumu, çocukluk ve gençlik yıllarını özetler kazanımı kavrama basamağı artık. Yani anlama basamağında, bir üst basamakta. Ee, ama Hazreti Muhammed'in çocukluk ve gençlik yıllarındaki davranışlarını kendi hayatıyla ilişkilendirir. Kazanımı artık uygulama, analiz basamaklarına doğru yükselmiş yani. Hem onu öğrenecek hem de hem kendi hayatını irdeleyecek. Bu ikisi arasındaki ilişkileri görecek. Yani bir analiz yapacak. Hem o Hazreti Peygamber'in hayatındaki hem kendi hayatındaki durumla ilgili belki bunları biraz sentezlemeye çalışacak. Yani biraz öğrencinin zihnini zorlayacak olan bir kazanım. Aslında güzel de bir kazanım olmuş. Sonra Hazreti Muhammed'in Mekke ve Medine yıllarını özetler kazanımı da kavrama düzeyinde bir kazanım ve sonra da bu dua, ayet, sure ezberleriyle ilgili kazanım da hem bilgi hem uygulama, biraz da psikomotor alanla ilgili bir kazanım olmuş. Yani yapılandırılması güzel bu ünitede kazanımların. Kazanımlarla ilgili dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Tabii dördüncü sınıf olması hasebiyle aslında bunlara biraz vurgu yapmak lazım. Hemen hemen her ünitede kazanımlarla ilgili şöyle bir vurgu var. O standart biraz öğretim programında. Diyor ki her ünitede de konular günlük hayattan ve öğrencilerin somut deneyimlerinden örneklerle işlenir. Yani mümkün olduğu kadar somut örnekler verilecek, mümkün olduğu kadar öğrencilerin kendi hayatlarından deneyimlerini, anılarını, düşüncelerini paylaşmaları istenecek. Bunun üzerine ders işlenecek, kurgulanacak, örnekler verilecek. Yani öğrenci merkezde olacak. Öğrencinin ilgileri, bilgileri, fikirleri merkezde olacak. Ama buradaki temel mesele, kazanımları işlerkenki temel mesele, derinlemesine bilgi verip sonraki yıllardaki vermemiz gereken üniteleri değersizleştirmemek. Yani bu önemli bir şey. Biz zaten beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, yedinci, sekizinci sınıfta bazı bilgileri vereceğiz öğrenciye. Hepsini dördüncü sınıfta vermeye çalışmanın ne bize faydası var ne öğrenciye faydası var. Bu konuda biraz özet geçmek çok önemli bir husus bu ünite için.
Daha sonra Hazreti Peygamber'in kronolojik bilgisine de yer verilecek ama temelde onun bu kronoloji içerisindeki erdemli davranışlarına vurgu yapmak. Mümkün olduğu kadar e, olaylarla ilgili alt mesajları e, derse taşımak, e, onu da bugüne taşımak, öğretmenin e, aslında sürekli olarak zihninde olması gereken temel hedef olmalı. E, bir de az önce bahsettik, bu Mekke-Medine dönemindeki hayatını özetler kazanımını da mümkün olduğu kadar özet bir şekilde üstünden doğru bilgi vererek geçmek lazım. Ünite kavramları da e, cahiliye, Kabe, El-Emin, Mevlid ve Ehl-i Beyt kavramları. E, bu, bunların da mutlaka dersin içerisinde bir yerlerde öğrenciye belki deftere yazdırarak, belki ödev vererek işlenmesinde fayda var. Ama başka kavramlar da verilebilir bu ünitenin içerisinde. Yani buraya yazılabilirdi diye düşünüyorum öğretim programına. Mesela ahlak kavramı e, işlenmeli, erdem kavramı işlenmeli, aile kavramı işlenmeli. Çünkü bu ünitenin içerisinde kazanımlarda da, e, ana konularda da bu kavramlar mevcut. Yani öğrenci seviyesiyle ilgili göz önünde bulundurmamız gereken en temel şey daha önce öğrencilerin e, bu dersi Hazreti Peygamberle ilgili e, bir konuyu işlememiş oldukları. E, çünkü e, ilk kez görüyorlar dördüncü sınıfta. İlk kez din kültürü dersi var. E, Hazreti Peygamberle ilgili de ilk kez bir üniteyle karşılaşıyorlar. Onun için e, biliyorlarmış gibi davranmamak lazım. Hiçbir şeyde, hiçbir kavramda. Mesela vahiy deyip geçmemek lazım. Bilmiyorlar. Cahiliye deyip geçmemek lazım. Bilmiyorlar. Arap, Arap Yarımadası deyip geçmemek lazım. Bilmiyorlar diye düşünmek lazım. Tamam, yani ondan önce de yaklaşık bir on on bir yıllık bir hayatları oldu. Aileleri var, çevreleri var, televizyondan duyuyorlar birçok kavramı. Ama e, hiç bilmiyorlarmış gibi e, davranmak ama mümkün olduğu kadar da ne bilip ne bilmediklerini yoklayarak dersi işlemek öğretmenin elini rahatlatacak, dersin de verimliliğini arttıracaktır inşallah.